Evet, biz ne yapıyoruz? Biz Ebru'yla geri çalışıyoruz. Paralel park yapıyoruz. Ebru bu işin mantığını çözdü. Bir çay havasında değil mi Ebru? Çayımızla beraber. Hadi bakalım. En uzağa, aynaların en uzağına bakıyorsun ve gidiyorsun. Aynaların en yakınına baktığın anda yine yakına kaçıyor araba. Bunu unutma Ebru.
Hemen açıyorum, hemen düzeltiyorum.
Unutmuyoruz. Aynen.
Tamam hocam.
Evet, gelsin araban. Durdukça gitmiyoruz, gittikçe gidiyoruz. Durarak gidince de ölçü kaçıyor. En uzağa bakarak değil mi? Ufuk, ufuk, ufuk. Evet, ufku yakala. Güzel Ebru. Nasıl gitti Ebru?
Çok güzeldi maşallah. Park hiç o kadar da yani sizin sayenizde diyelim. O kadar korktuğumuz kadar.
Tabii. Hocam iyiydi diyeceksiniz.
Evet hocamız iyi gerçekten.
İşin şakası tabii ki. Maşallah, subhanallah. Hemen yakaladınız. Hadi bakalım. Ve Ebru geri geldi. Hadi bakalım. Ebru'yla şimdi bir reel parkta çekeceğim inşallah. İyi dersler.
İnşallah.